Merhaba sevgili YouTube. Viewfinder oyununun ilk bölümüne hoş geldiniz. Oyunu belki göreniniz vardır. Çok enteresan, çok güzel bir oyun. Bol bol beynimizin yanacağı bir oyun zaten. Ee, Superliminal oyununu biliyorsunuzdur. Ben biraz Superliminal oyununa benzettim. Yani tam o tarzda değil ama beyin yakma açısından bizim beynimizi yakacağını düşünüyorum. Grafikleri falan çok tatlı. Biraz aslında bulmaca tarzı bir oyun diyebiliriz. Ben konuşurken ufaktan giriş yapayım. Görüntü falan çok güzel. Grafikler aşırı tatlı.
Great. We're in. Time to explore.
Aa, böyle etkileşimler de mi varmış? Ya oyun aşırı tatlı görünüyor. Bol bol beynimizi yakacağız. Bol bol takılacağız. Bizi neler bekliyor Allah bilir. Bu ne? Ya bir hikayesi var mı yok mu bilmiyorum bu arada. O kadar detaylı bir araştırma yap. Nazar boncuğu mu? Ne alaka? Oha, çok şaşırdım şu an. Ne alaka ya? Buraya da oturabiliyor muyum?
What is this place?
Evet.
I've never seen this much overgrowth before. It's... It's beautiful. Whoa, you okay? Uh, your vitals look good.
Hiç beklemiyordum bu arada, biliyor musunuz?
You know now that falling doesn't hurt.
Hiç beklemiyordum.
That's some good news at least.
Ah.
There must be a way to get back up there. <laughs> Oh, you what? That's sick.
Oha. Biraz daha manzaraya baksak şöyle. Çok da manzara denilemez aslında. Bayağı sisli olduğu için. Burada mı kırılacak? Yok.
What's an old photograph doing here?
Chocolate bar. Abi
Did... <laughs> Hang on, did you just shift
inanılmaz bir olay ya. Harika bir oyun ya. Bak şu anda düştüm zaten ben. Ben düştüm.
a teleporter? Glad you made it in one piece.
What?
Ne? Teleport needs to power. Ha, bize güç lazım. İki tane bulmamız gerekiyor bunlardan. Ben hala nazar boncuğundayım bu arada. Bu da baykuşa değil daha çok bir baykuş ve koala birleşimine benzemiş. Aa, bir tane buldum. Bu kadar kolay bulacak mıydım gerçekten?
It's almost working. Looks like we need one more.
Gerçi bunu biraz öğretici gibi. Bak nazar boncuğu düşmüş, görüyor musun bak. Bak. Kötüye işaret bunlar. Zaten çok bir şey anlamıyorum. Anlayanlar şey yapsın, okusun. Durdursun, okusun. It's so quiet here. Neden acaba?
Nako, you know I cannot stand these types of activities.
Hiraya, my love, please hold still.
What do I even do with my hands?
Just relax them and try to smile.
Bunu istediğim gibi koyabiliyor muyum böyle ya?
Portrait in a digital landscape.
What the fuck?
Tell me, <laughs> is this technically traditional or digital?
Oha.
Enough questions. Stop moving.
Aynı yer.
Well done.
Tamam, bu öğretici gibi bir şeydi işte. Amacımız sanırım bataryaları falan bulmak olacak. Teleportla bir sonraki bölüme geçmek olacak zannediyorum ki. Biraz da etrafa böyle biraz bakınalım da boş boş oynamayalım. Çünkü grafiklerini gerçekten çok beğendim. Ha, bir de çevirebiliyoruz bunu. <laughs> Abi ya. Çok garip gerçekten.
Hey, there we go.
Çok değişik kafa ya.
Whoa, this place definitely feels different than what we've seen so far. It looks like someone really settled here. <laughs> It's, uh, it's really nice. I wish I could be in there with you.
Gerçekten bu oyunu yapan kişinin kafasını çok merak ediyorum.
Okay, what's next? Hmm, it must be a security measure. A structured path we have to follow. Well, let's find the next working one.
Heh. Bak. Tribe soktu ya beni. Bak ben buna çok takılacağım.
Caniler. Şimdi şu an boş boş geziyorum bu arada. Etrafa falan bakınıyorum.
This must be the next stage. Let's go!
Batarya bulmayacak mıydım? Köprü. Tam
Follow the grey brick road.
çok iyi ya.
It was perfect. Perfect.
Ben bunu sürekli dile getireceğim muhtemelen. Aa çok iyi, grafikleri çok güzel falan filan. Gerçekten mi? Aa. Ha, düzleştiriyor. Bak bir yerde öyle bir takılacağız ki. Bak adım gibi biliyorum. Öyle bir takılacağız ki. Hatta.
Maybe there's a surface you can use to climb up there.
Ha. Biraz daha şöyle. Tamam, batarya bulacağız. Aynı zamanda fotoğraf falan da. Gerçekten mi? Oha. Bir dakika. İyi de böyle iğrenç durur ki. Diğeri ne? Oha, birden fazla alabiliyorsun. Mesela. Ama böyle yapsak bence bir şey değişmez ki. Değişir mi? Değişmez. Ha. Abi iğrenç görünecek ama. Ben şu an bataryayı falan boş verdim. Bu arada ben bunları buraya yerleştirmeyeceğim sanırım ya. Bir dakika. Ben mesela bunu böyle yapsam ne olur? Çok saçma olur. Gereksiz. Dur. Ama dur, bunu denemem lazım ya. Ben mesela şu an buraya gitmem gerekiyor. Etrafta başka fotoğraf görmediğine göre Evet. Evet, boş boş yerleştirmeyeceksin öyle. Şimdi benim bir tane daha bulmam gerekiyor. Bence sen buradasın, biliyor musun? Bunun içindesin. Çünkü e, ilk buraya geldiğimde şuradaki delik ne alaka lan falan diye düşünmüştüm. Böyle mi koyalım, böyle mi koyalım? Böyle koyalım.
Salak mısın Cemile?
Evet, çok güzel göt oldum bu arada. Bayağı iyi göt oldum. Sar abi sar.
Tabii efendim.
A few moments later.
Yanlışlıkla bunu da şey yaptık. Bunlar da kayboluyor. Abi diğeri burada, net eminim ben bundan ya. Yok, ben burada olduğuna inanıyorum bunun ya. Vazgeçmeyeceğim, dur.
A few moments later.
Ama bak, Allah Allah. Şey yapsak, şöyle falan yapsak. Buradan içeri girsek. Pardon ya.
Salak mısın Cemile? It's alive. <laughs> It's alive!
Kesin oraya gideceğim bak. Ben Sherlock ya. Vallahi. Ha? Sürekli bunu mu spam?
Oh, that's unusual. So the photo is acting a bit weird.
Tamam, ben ee, kesin şuraya gideceğiz dediğim yere gitmek istiyorum. Ama nasıl yapacağız abla onu be? Şöyle falan yapsak mesela.
Um, uh, it's difficult to... Can you hear me?
Aa, error verdi. Bu ne lan?
Welcome back. A little too soon for my liking, but happy to have you.
What the fuck?
Ay ben şok.
Seems like the simulation had some difficulty maintaining itself. We might need to reroute our power sources to keep it running. Bummer, but that's what we get for messing with old tech. Don't worry, love. We'll get it sorted, and then it's off to the races with you.
Oha. Niye bu kadar şaşırıyorsun? Gerizekalı mısın sen diyenleriniz olabilir. Ben yani tamamen o şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyordum çünkü. Üf, ne G T A oynanır var ya bunlarda. Bir kapat aç. Her derde deva ya. Her derde deva. Kapat aç. Hiç hoş bir görüntü değil.
Nice work.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Looks like we're back online. Ready when you are.
Bağla beni. Böyle şeylerde hep niye aklıma Matrix geliyor benim ya. Işığın sonunda biri bana gel gel. Yaşlı dede nerede? Vay arkadaş.
Ah, just as stunning as I remember it. Let's get our bearings and find where we left off.
Lan. Tamam. Ee, şimdi sanırım çok fazla aynı fotoğrafı kullandığım için de bunu yaşamış olabiliriz. Belki bir ihtimal, emin değilim ama bundan dolayı ben şöyle götüm götüm oraya gitmek istiyorum.
Photos are back to normal too. Excellent. Should be smooth sailing from here. Hopefully.
<laughs> Biraz saçma gittim biliyorum da. Önemli olan gitmek. Nasıl başardığının bir önemi yok. Arkada bir şey var mıdır? Yok. Çok rahatsız etmiyor mu bu görüntü sizde ya? Şunlar falan gerçekten çok rahatsız edici bu arada. Bak yamuk falan duruyor. Rahatsız edici bu arada.
Close your eyes.
I don't know if I should. Is this payback for making you mix new soil compositions all day?
Please, Hiraya, have you ever known me to be the vengeful sort?
Hmm. Okay, sige.
Oo. Abi bak buraları çizmemişsin bu arada.
Oh, <laughs> it's marvelous. Ang ganda.
See? I told you.
Gerçekten bu görüntüde mi? <laughs>
Ayun, I found it. Now this was a funny one.
Oha!
Hmm. Not your usual style.
You could say I was stretching my creative muscles.
Bu fotoğrafı benim çizdiğime yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Hala böyle resim çiziyorum bu arada. Gram geliştiremedim kendimi. Girebiliyoruz mu içeri? Oha! <laughs> Birden korku oyununa bağlaması yok mu?
Your mind is limitless. This was fun.
Few things make me happier than when you say
Ha. Nasıl açacağız onu?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Çok iyi ya.
It was perfect.
Ha. Bu, aslında bunu birinci kısım olarak düşünebiliriz o zaman. Çok zekiyim ya. Bak Sherlock'um diyorum. İnandıramıyorum. Şimdi o zaman dur bakayım. Mesela bu var. Bu var. iki, üç. Başka var mı? Yok, toplam dört bölüm. Hatta dur, bunun altında üç tane var. Bir dakika. Sövmeyin. Bir durun. Bir şeye bakacağım. Şimdi ilk o bölümü oynadım. Bunların hepsi kilitliydi. Ben sanki onun altında dört tane daire gördüm. Evet. Toplam dört bölümden oluşuyor sanırım bu. Bir tanesini bitirdim. Şimdi diğerlerine başlayacağım ama şimdi ikinci bölüm, yani atıyorum mesela burada girdim. Gerçi bakabilirim aslında. Bununla bu mesela aynı mı? İlk bölümde niye hepsi kilitliydi? Özellikle onu seçtirdi. Hayır, aynı değil. Farklı. Evet, hepsi farklı. E o zaman aslında biraz kısa olacak ama bölüm bölüm gitmek daha mantıklı, öyle düşünüyorum. Madem dört bölümden oluşuyor, biz de dört bölümde muhtemelen bu oyunu bitiririz diye tahmin ediyorum. Vallahi son zamanlarda oynadığım en garip, en eğlenceli oyunlardan birisi olabilir sanırım ya. Abartısız. O zaman burada bırakalım sevgili YouTube. Ben sizlere veda ediyorum. Ve siz de kendinize iyi bakıyorsunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi.